Ben şu anda Van Gölü'nün üstünde yürüyorum. İnanmadınız mı? E buyurun. Normal şartlarda Van Gölü'nün suyu tuzlu ve sodalı olduğu için donmaz. Özellikle tatlı su yataklarının oluştuğu noktalarda Van Gölü'nün kısmen donduğuna şahit olabilirsiniz. Bugün arkadaşım Mesut Varol'la birlikte bu eşsiz görüntüleri kaydedip sizinle buluşturacağız. Hemen arka planımda da çok uzak mesafede buzdan yürüyerek geçen kaptan pilotumuz Emin Durur var. Emin Durur, bir el salla. Size selamları var ve bugün burada kilometreye varan bir alan donmuş durumda. Biz de şu anda o buzlanmanın tam olarak üzerindeyiz. Aslında biraz da risk var ama bu anları sizinle paylaşmak istedim. Müthiş bir görüntü var. Van Gölü'nün kısmen donduğuna burada şahit olabilirsiniz.